Merhaba sevgili balıklar. Bugün Balık Burcu'nun niyetine, Nisan 2022 dönemi niyetine şöyle bir fal bakımı bakacağız. Falımızı açacağız. Ben elimi koydum. Sizler de şöyle bir dileklerinizi, niyetlerinizi ediyorsunuz. Sesli edin ki niyetlerinizi arkadaşlar. Doğa enerjinizi alsın. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını inşallah sizlere aktaracağım. Tabii ki öngörülerimi söyleyeceğim. Her şey Allah'tandır diyerek şöyle bir fincanımı açıyorum dilerseniz. Arkadaşlar şöyle bir hafif bir sıkıntı ve gözyaşınızın olduğunu görmekteyim. Ah şu balıklar diyelim. Balık burçları hafif gözleri yaşlı oluyor nedense. Çok duygusal oluyor ama bu duygusallık bir patlamaya yol açacakmış gibi bir durum var. Bakalım şöyle arkadaşlar sizlere gösteriyorum. Sizler de şöyle bir bakın, fincanınızı inceleyin arkadaşlar. Evet. Şöyle dikkatli bakın arkadaşlar. Ayrıca lütfen falları tane tane dinleyin. Beni tane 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 dinleyin. Atlamayın ki problem olmasın. Çünkü anlattığım şeyler bazen önemli şeyler olabiliyor. Yani çoğu önemli şeyler. O yüzden falları ne kadar çok atlayarak dinlerseniz fal o kadar gelişmez arkadaşlar. O yüzden muhakkak videonun bitimine kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir başlayayım arkadaşlar. Bir nazara gelmişsiniz evinizin dışarısında. Belki bir komşunuz ya da dışarıdan uzaktan bir akraba olabilir. Bir kişinin nazarına uğradığınızı görmekteyim. Bu da sizi duygusal anlamda biraz sıkıntıya sokmuş. Yani belki evin içerisine girmek istemiyorsunuzdur ya da sürekli bir ağlamaklı, sürekli bir duygusallık, evin içi, dışarıda mutlusunuzdur, evin içine girince böyle bir duygusallıklar sizi hedef alıyorsa şöyle 7 tane defne yaprağını alıyorsunuz. 7 kere Ayetel Kürsi okuyun, 3 kere Kulfallah, bir elham okuyarak evin içerisinde yakarak gezdirin arkadaşlar. Tütsü niyetine kullanın kuru defne yapraklarını. Daha sonrasında camları açarak kötü enerjiyi dışarıya verebilirsiniz. Ya da evinizi sirkeli suyla silerseniz o da bir rahatlatır diyelim. Evet. Şöyle hemen fincanınızın içine bir odaklanalım bakalım neler var. Ardı ardına gelecek kısmetler var sevgili balıklar. Bakın birçok kısmeti aldığınızı görmekteyim. Birçok kısmet ardı ardına gelecek diyor sizlere. Hem ilişkiler konusunda hem de böyle parasal maddi konularda da ardı ardına gelecek güzel haberler var. Harika. Güzel bir şekilde geçiyor. Bakın arkadaşlar kumru gibi iki tane kumru yan yana geldiğini, dallarının ayrı olduğunu, eğer ki sevgiliniz ya da eşiniz varsa şu an hafif bir küslükler yaşıyorsunuz sanki. Ufak küslükleriniz var diyelim. O yüzden biraz böyle birbirinize hafif bir mesafe vermişsiniz.
Devam edelim. Arkadaşlar başınızda korsan <laughs> demişim pardon. Korkuluk gibi bekleyen bir şey var böyle, hani korkuluk gibi başınızda bekliyor. Bu da size bir stres veriyor demek ki. Böyle sürekli sizi yönetmeye çalışan birisinin var olduğunu göstermiş. Ya eşinizdir, ya sevgilinizdir, ya annenizdir, babanızdır. Yani birileri sizi yönetmeye çalışıyor. Avucunun içerisine alıyor, istediğinizi yapmak istiyor. Yani kendi istediğinizi size uyarlamaya çalışıyor. Ben bunu istiyorum, sen bunu yapmalısın. Ya da işte çok açık giyinmemelisin ya da oraya gitmemelisin ya da şu kişiyle konuşmamalısın. Sürekli sizi idare etmek yerine tam tersi kendi istediğini size uygulamaya çalışıyor. Bu konuda da böyle yüreğiniz kabarmış. Artık sıkılmışsınız. Diyorsunuz ki yani yeter artık, hani ben bu kadar çok fazla yönetilmeye ihtiyacım yok. Ben özgür bir insanım, özgür bir bireyim. Bu kadar çok yönetilmek bana göre değil. Ben özgürlüğü tercih ediyorum diyorsunuz. Şu dönemler böyle biraz karamsarlık yaşıyorsunuz. Ya bırakma konusundasınız ya da devam etme konusundasınız. Eğer hani sevgiliniz ya da eşiniz üzerinizde çok fazla bir baskı uyguluyorsa işte bu konuda biraz kafanız, fikriniz ne derler, biraz böyle hafif ayrışmış vaziyette olarak görünüyor. Yüreğiniz kabarmış, böyle kabarık kabarık olmuş. Kısa yoldan bekledikleriniz var arkadaşlar. Yolların başına oturmuşsunuz. Birilerini bekliyorsunuz. Hanenize gelsin ya misafir olarak davet edeceğiniz insanlar var. Onları bekliyorsunuz. Ya da özlediğiniz, sevdiğiniz kişiler var. Yolun başında oturmuş beklediğinizi görmekteyim. Evet, bakalım falınızda daha neler çıkmış. Arkadaşlar ufak bir topluluk var. Küçük bir topluluk olduğunu görüyorum. Bu topluluğun içerisinde var olacaksınız. Belki eski lise arkadaşları ya da üniversite arkadaşları ya da ilkokul arkadaşları, eski dostluklar, eski komşular bir araya geleceğinizi gösteriyor. Ufak bir topluluk oluşacak. Herkes bir köşeye oturduğunu görüyorum. Birbiriyle bir hani kadınlar arasında gün yaparlar ya, aynı o şekilde böyle herkes birbiriyle sohbet içerisinde olduğunu görmekteyim. Yani yakın dönemde, Nisan döneminde şöyle bir arkadaşlarınızla buluşma yapabilirsiniz. Bir değnek var arkadaşlar. Bir değneğe güvenmek istiyorsunuz. Yani bu değnek karşınızdaki insanı belki flört olarak gördüğünüz ya da hoşlandığınız bir kişi olabilir ya da belki de eşiniz olabilir. Kendinize bir destek arayışındasınız arkadaşlar. Bir destek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir destek istiyorum. Hani birileri bana destek olsun, benim edindiğim yüklerin biraz hafifletsin, üzerimdeki yükleri alsın, benimle sürekli sohbet içerisinde olsun. Hani Bir destek arayışındasınız. Bazı şeyleri bölüşmek, paylaşmak istiyorsunuz. Bir paylaşma isteği var üzerinizde sevgili balık burçları. Evet. Arkadaşlar 3 kişi yan yana geliyorsunuz. Bakın ortada bir şey var. Bakın ya mal paylaşımı ya imza gerekli. Belki de kardeşler arasında bir miras paylaşımı olabilir. Bununla alakalı 3 kişi bir masaya, yuvarlak bir masaya oturduğunu, önünüzde de evrakların olduğunu görmekteyim. Belki de ortaklarınız vardır. Ortaklarla işte ilgili böyle bürokrasi işleri olabilir. Kardeşler arasında da bir miras paylaşımı olabilir. Anlaşmalı bir miras paylaşımı yaşayabilirsiniz. Bakın. Birinin, bir erkeğin size küstüğünü görüyorum. Balık burcu kadınları, sizin için söylüyorum bunu. Bir erkekle küsüşme yaşadınız. Erkek sırtını döndüğünü görmekteyim. Yani siz böyle barışma içerisine giriyorsunuz. Ya böyle hani tekrar beraber olalım gibi bir düşünce olabilir kafanızda. Ya da karşı taraf böyle size küsmüştür. Onun gönlünü almaya çalışma gibi durumlarda olabilir. Ama bir erkeğin size sırt çevirdiğini görmekteyim. Tam manada küsmek değil de böyle hani size darılmış mı desem, bir sırt dönüş olmuş arkadaşlar. Bazı konularda bir anlaşmazlık yaşanmış. Belki de yanlış anlaşıldınız. O yüzden böyle bir hafif bir küsüşmeler olmuş gibi. Ama aynı şeyde oturuyorsunuz. Böyle aynı koltuğun üzerinde oturuyorsunuz. Fakat erkek biraz sırtını dönmüş vaziyette. Bir kişiye yardım edeceksiniz arkadaşlar. Bir kişi, çocuklu bir kişi olarak görüyorum. Bir tane çocuğu var bakın. Bu kişiye yardım edeceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Bu kişi de sizin eteğinizi tutuyor. Eteğinizdeki kudretten yararlanmaya çalışıyor. Böyle hani yardım dileyecek, eteğinizden tutacak, diyecek ki ben de hani yardım istiyorum, senden yardım istiyorum. Bir kişiye yardım edeceğinizi gösteriyor burada arkadaşlar. Bakın bir gelinlik giydiğinizi, aynı balık model bir gelinlik giydiğinizi üzerinize görmekteyim. Bir evlilik var. Bir evlilik görünüyor arkadaşlar. İki taraf ayrı ama birleşim. Belki eski dönemde eski sevgilinizle bir birleşim ve evliliğe giden bir yol olabilir. Ya da eski eşinize tekrar bir evlilik yaşayabilirsiniz gibi durumlar var bakın arkadaşlar. Yani bir evlilik görünüyor. Ayrı, hani iki ayrı adada olmakta, yani eskiden tanışıp tekrar yeniden bir birliktelik sağlayacağını gösterdiği için iki ayrı adada görünüyorsunuz. Ama bu iki ayrı ada birleşiyor arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım. Bir tüfek var. Tüfek demek hızlı haber. Gelecek bir haber var arkadaşlar. Bir erkek size bir haber ulaştıracak gibi görünüyor. Hızlı haber gelecek. Bir erkek size hızlı bir haber göndereceğini, işinizle alakalı bir haber olduğunu gösteriyor burada. İşinizle alakalı bir haber, bir duyum alacaksınız gibi şeyler var. Önemli. Belki patronunuzla alakalı bir şeyler var. Patronunuz belki yeni şeyler oluşturmuş olabilir. Bunu da işçilerine, personellerine aktaracaktır. O yüzden bir kişiyi görevlendirmiştir bu şeyleri sizlere aktarsın diye. Bu yüzden de hızlı gelecek bir haber var. Bir kişiden işinizle alakalı bir haber alacaksınız gibi görünüyor. Araba almak istiyorsunuz fakat şu an o maddi düzeyi toparlayabilmiş durumda değilsiniz. 3 kişiyle konuşuyorsunuz. Yani siz 3 kişisiniz. 2 kişi karşınızda, 2 kişiyle konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki ya nasıl birleştirebilirim, maddiyat nasıl olabilir, ya da bana yardım edebilir misin, maddi konuda biraz yardımcı olabilir misin gibi bir böyle arada bir konuşma olabilir. Yani bir araba almak istiyorsunuz arkadaşlar. Siyah bir araç olarak görüyorum ben bunu. Bakın birisi ayağınızın altına kapanıyor arkadaşlar. Resmen ayağınızı öpüyor. Diyor ki lütfen beni affet. Yani çok pişmanım. Sana yaptıklarımı, cefasını çekiyorum, problemlerini çekiyorum resmen. Hani bana beddua etmişsin gibi de böyle ben sürünüyorum dermiş gibi biri arkadaşlar, birine bir beddua etmişsiniz. Bu kişi sürünüyor. Sürüne sürüne de size gelecek, ayağınıza kapanacak. Beni affet diyecek, özürler dileyecek bakın. Bir kişi sürüm sürüm sürünüyor diyebilirim. Bir kadın var arkadaşlar. Sarı saçlı bir kadın olarak adlandırıyorum. Saçları sarı, platin sarısı olabilir ya da hafif griye yakın bir saç tonları olabilir. Ama daima saçları böyle platin sarısı gibi bir sarı yani. Öyle bir kadın var arkadaşlar. Hayatınızın tam ortasında bulunuyor. Bu kadını çok fazla taktığınızı görüyorum. Bu kadın çok fazla takıntılık olmuş sizde. Öyle ki bu kadının kötü enerjisini alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadının kötü enerjisi resmen hanenizi bomba gibi ortaya bırakmış gitmiş yani. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Türbanlı bir hanımefendi var, başörtülü bir hanımefendi size gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Bu hanımefendi öyle bir güzel bir hanımefendi ki yani yüzünde resmen nur var diyebilirim sizlere. Harika, yani o kadar iyi, o kadar saf kalpli, güzel kalpli bir insan ki hem size yardımcı olacak hem de Dertlerinizi ufak da olsa alacak. Ayrıca iki kişi hakkında da size bir duyum verecek, haber duyuracak. Yani diyecek ki bu iki kişiden uzak dur. Çünkü bu iki kişi zannettiğin kadar iyi insanlar değil deyip sizin suratınıza karşı söyleyecek. Bakın başörtülü bir hanımefendi böyle saçı kabarık kabarık değil. Hani normal başörtüsü bağlamış böyle dümdüz, yani hani bazı başörtülü olur ya böyle hafif üstünden tepesinde topuz olur falan, değil yani öyle. Dümdüz bir başörtüsü takmış bir hanımefendi olarak görmekteyim. Şöyle bir devam edelim bakalım neler var. İri cüsseli bir beyefendi var bakın arkadaşlar. İri cüsseli bir beyefendi sanki masanıza gelecek, böyle ellerini masaya vuracak. Sanki size tehdit gibi bir şeyler söyleyecek gibi bir hal var. Arkadaşlar dikkatli oluyorsunuz. İri cüsseli beyefendi böyle sizin biraz sinirinizi bozabilir. Bununla alakalı belki de bir mahkeme yaşayabilirsiniz. Hakkınızı savunabilirsiniz. Bu kişi sizi tehdit ediyormuş gibi böyle size bir şeyler söyleyecek. İnat arkadaşlar, bazı konularda biraz inatçı olduğunuzu görmekteyim. İnat ediyorsunuz. İnadınız yüzünden biraz üzülüyorsunuz arkadaşlar. Kayayı itmeye çalışıyorsunuz bakın. Kayayı itmeye çalışıyorsunuz. Belki bu huylarınızdan vazgeçmek istiyorsunuz ama itmeye çalışıyorsunuz. Kaya yerinden oynamıyor. Yani diyor ki size bazı inatçılık huylarını biraz bırakman gerekiyor sevgili balıklar diyor. Biraz o inatlardan kurtulmanız lazım ki bir şeylerin olabilmesi için bu inatlar artık son bulması gerekiyor. 5 vakte kadar size gelecek bir şey var, bir hediye var arkadaşlar. 5 vakit dediğim 5'i, 15'i, 25'i olabilir ya da 5. ay olabilir, 5 hafta sonra olabilir, 5 gün olabilir, 5. ay olabilir. Yani 5 vakti kadar size bir hediye geliyor. Haberiniz olsun. Güzel bir hediye, mutlu olacağınız bir hediye. Hatta heyecanla açıyorsunuz bu hediyeyi diyebilirim. İki kişi baş başa vermiş, şöyle bir konuşuyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bu başörtülü hanımefendinin uyardığı insanlar diyebilirim. Biri kısa boylu, biri hafif uzun boylu olarak görüyorum. İkisi de zayıf. Çok çok zayıf değil ama zayıf yani. İki kişi baş başa vermiş. Böyle sizin hakkınızda sürekli bir dedikodu var. Bunun haberini de alacaksınız. Bu başörtülü hanımefendi sizi gayet çok harika bir şekilde uyaracak. Onun uyarılarına lütfen dikkat etmekte fayda var. Bakalım şimdi tabağınızda neler var arkadaşlar. Tabağınızı da şöyle bir indirelim. Bakalım telvileriniz akarken, bu arada videolarımı eğer çok beğeniyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Sizden sadece bunu beklemekteyim sevgili balıklar. Sizleri çok çok seviyorum. Çok geçmeden de şöyle bir falınıza bir bakalım neler çıkmış. Hemen arkaya bakıyorum. Şöyle Arkadaşlar beklediğiniz kişi geleceğini gösteriyor. Yaşam enerjisi yüksek bir kişiymiş. Bu size iyi gelen bir kişi aslında. İyi geldiği için o kişiyi de çok bekliyorsunuz. Bu kişi yakındır size gelecek diyor. Bakalım, gözleri pörtlek pörtlek bir beyefendi var. Bakın gözleri pörtlek pörtlek, yani nazarı çok dokunan bir beyefendi. Arkadaşlar erkek nazarı kötüdür. Yani erkek nazarı bir tutarsa aman Allah'ım ondan kurtulması biraz güç oluyor. O yüzden mümkünatı varsa size dediklerimi uygulayın. Hatta ki şöyle Peygamber Efendimizin yapmış olduğu bir şey var. Hem nazara hem de berekete güzel geliyor. Lütfen bir fincan, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sirke, 2 yemek kaşığı da tuzu, mümkünatı varsa eğer kaya tuzu olursa çok çok iyi olur. Karıştırıyorsunuz, bir köşeye koyun. Hem nazara iyi gelir hem de evdeki bereketi arttırır. Muhakkak duada etmeyi unutmayın. Ayetel Kürsi okuyun, 3 Kulfallah bir Elham okuyun ve karınca duası da okursanız o da bereketi simgeler arkadaşlar. Bir köşeye koyun. Zaten eğer suyun rengi değişiyorsa, bir kararma oluyorsa suda bilin ki nazar var. Evet. <coughs> Birileri sizi yalnız bırakmış gibi görünüyor. Yalnızsınız ama bu yalnızlıktan da biraz memnun olduğunuzu görmekteyim. Nasıl bir memnun? Kafanız artık pek ağrımıyor gibi. Yani diyorsunuz ki beklediğim yalnızlık bu. Artık hani istemediğim insanlar tek tek etrafımdan gidiyor ve ben bunun rahatlığını yaşıyorum. Kafam rahat olacak diyorsunuz. Kafanız rahat olacak arkadaşlar. Bu yalnızlıktan memnun kalacaksınız diyor. Elinize bir meşale almış kaldıracaksınız. Yani diyor ki işinizde başarı görüyorum. Başarılı olacaksınız diyor. Meşaleyi kaldırmak başarıyı temsil eder arkadaşlar. Meşale çok güzel bir şekilde yanıyor. Belki de bir işiniz vardır. Babadan kalma bir işi devam ettireceğiniz gibi de olabilir. Bakın iki taraflı çarşafı açıyorsunuz. Çarşaf bembeyaz, diyorsunuz ki ben iyi bir insanım. Hak etmediğiniz şeyleri yaşamışsınız. Hak etmediğiniz şeyleri yaşadığınız için de size haksızlık edildiğini ve insanların sizi yanlış anladığını resmen belge belge konuşturacaksınız diyor. Bir balık var arkadaşlar. Güzel bir balık. Balıklar böyle kayığa yaklaşmış. Kayık üzerindesiniz. Balıklar aşağıdan böyle fokur fokur bir halde geziyor. Diyor ki şans üzerinde yüzeceksiniz diyor. Yani Nisan dönemi sizin için şanslı ama ne zaman şanslı? 15'inden sonra. 15'inden sonra güzel şansları yakalıyorsanız sevgili balıklar. Kale var. Kale gibi dimdik duran arkanızda bir kişi var. Baba olarak, temsil olarak size bunu söyleyebilirim. Babanız kale gibi arkanızda. Belki eşinizi problemler yaşıyorsunuzdur, bilmiyorlardır ama öğrendiği vakit babanız kale gibi arkanızda dimdik duracağını gösteriyor. Bakın bir köpek var. Köpeği dizinizin üstlerine oturtmuşsunuz, konuşuyorsunuz. Dostu simgeler arkadaşlar. Köpek dostu simgeler, sadık dostu simgeler. Yani Bu kişiye anlattığınız derdi başkasına anlatmayacağını bildiğiniz için dertlerinizi dökeceksiniz. İşte hani bazen derler ya, herkese her şeyi söyleme, belki de bir düşman yetiştiriyorsundur. Ama böyle değil. Gerçekten harika bir dostluğunuzun var olduğunu göstermiş. Siz de bu dostluk içerisinde sadakatli olacağınızı ve birbirinize dert, güven alışverişini yapacağınızı gösteriyor. Tam olarak güveneceğinizi gösteriyor. Oturmuşsunuz, dizlerinizi kendinize çekiyorsunuz. Sindirim sistemi problemleri. Belki midenizde yara vardır ya da ülser, gastrit vardır. Mide asidini dengeleyememe vardır. Mideyle alakalı bir problem yaşayabilirsiniz ya da bağırsaklarınızla alakalı sindirimde bir problemler yaşayabileceğinizi gösteriyor. Kısa sürelidir, geçeceğini simgelemiş sizlere falınız. Evet sevgili balık burçları, bugün sizlerle harika bir şekilde bir fal bakımı yaptık. Umarım ki sizler de beğenmişsinizdir. Çok çok güzel bir fal bakımıydı bence. Güzel enerjileri kendinize, kötü enerjileri evrene arkadaşlar. Eğer ki enerjiler değiştikçe olaylar da değişebilir. Bunun da lütfen bilincinde olalım diyelim. Sizleri çok çok seviyoruz. Her yorumunuz bizim için değerli ve ayrı ayrı özenle cevap veriyoruz yorumlarınıza. Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Hanenizde Allah bereketi, bolluğu, mutluluğu, sağlığı, huzuru eksik koymasın diyelim. Yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esenlikle kalın, kendinize iyi bakın.